Öncelikle gündemle çok alakalı bir yerden geldi.
Bu saçma bir şey şu süreç. Gidip saçma sapan 100 dolarlarını 200 dolarlarını bozdurup hükümete yaranma çabasında insanlar ama bana saçma geliyor.
Şu anda mantıklı davranmak gerekiyor.
Herkese onun şeyine bırakıyorum. Yani herkesin bir fikri var. Ben duydum, ben bozdurmayı düşünmüyorum yani.
<laughs> Ben ekonomiden anlamam ki.
Duydum. Doları alırım, yükseldiği zaman bozdururum. Franklin falan tanımam. Tanımam. Dolarım olsa bozdururdum. Dolarım yok, çok üzülüyorum.
Ben duymadım. İlk defa sizden duyuyorum. Avrupa bizim ne zaman dostumuz oldu ki? Biz öyle Avrupa'dan anlamayız. Yani o işine baksın, Avrupa'sına baksın. Biz Avrupa'dan çıkıyoruz zaten. Bizi Avrupa'da veto edecekler. Ondan sonra da gelecekler doları bozdurma diyecekler. Neyin kafasını yaşıyorlar kardeşim?
Yani birikimini nasıl yapmak istiyorsan öyle yaparsın. Altınsa altın, dolarsa dolar, euroysa euro, TL ise TL.
Yani ben olsam şu anda almak yerine en azından ya da satmak yerine sahip olduğum doları korurum.
Benjamin Franklin'e katılmıyorum. Kardeşim doları bozduracaksın ki İstanbul borsası prim yapsın.
Değer kaybetmeyecek gibi görünüyor. Ve kişisel olarak yapılan değişikliklerle atıyorum milyonlar bozdurmadığınız sürece sonuçta piyasada bundan etkilenmeyecektir. Ben bozdurmam. Beyhude çabalar olduğunu düşünüyorum. Yani bir işe yaramayacağını düşünüyorum. Bu şekilde düzelmeyecek. Yani en azından insanların dolar bozdurmasıyla düzelmeyecek ekonomi.
Hangi abi? Yok, ben de ilk defa duyuyorum. Yani adam kendi ülkesi için söylemişse yani kendisi için doğru söylemiştir ama bilmiyorum ben.
Ya dolarım olsaydı bozdururdum. Niye bozdururdum? 3.60 sonuçta değerlenmiş yani.
Vallahi dolar çıktıktan beri para da bitti. Bilmiyorum. Galiba doğru demiş.
Ben işime bakarım, parama bakarım bu şekilde. Duydum, çok mantıklı gelmedi bana.
Duydum, internet sitede okumuştum. Katılıyoruz.
Kardeşim benim 2000 dolarım vardı. Ben 2000 dolarımı bozdurdum. 7000 küsür lira para yaptı. Türkiye'nin dolar konusunda biraz hassas olmasını düşünüyorum. Bozdursun kardeşim. 1 dolarsa 1 dolar bozduracaksın. Ekonomiye can vereceksin.
Şimdi Benjamin'in dediği laf dolar mesela ileride hani fiyatı daha da yükseleceği için bekletmeyi tavsiye etmiştir diye düşünüyorum yani. Ki bu haberi de yani ilk sözü, bu sözü sadece sizden duyuyorum yani daha önce duymamışım bu sözü.
Bu konuda şimdi şöyle düşünüyorum. <laughs> Tabii şimdi dolar <laughs> değerlendi. O yüzden yani bozdurmamak lazım. Dolar olarak kazanabilenler varsa yani bozdurmasınlar. Evet, katılıyorum. Aynen öyle. Yok, dinlemedim.
Evet, haberi duydum. Haberi duyduğum kadarıyla hani doları bozdurun, darbe o falan filan dediler.
Yok, duymadım, ilk defa duyuyorum.
Ona katılır mıyım? Katılabilirim de katılmayabilirim de. Kendi görüşüdür. Kendi görüşüm.
Doları alın. Katılmıyorum. Çünkü kendi para birimimizi kullanmak yerine de başkasının, başka bir ülkenin para birimini kullanalım. Yanlış olduğunu düşünüyorum.
Bence dolar kullanmamalıyız. Çünkü biz Türkiye'yiz. Türkiye'de TL var. Niye yabancı para kullanalım ki? Dolarım yok benim, hiç kullanmadım.
Dolarım yok. Bozduramıyorum.
Dolarımız yok. O yüzden bozduramıyoruz.
Dediğini yapın. Pek para konularına girmiyorum ya.
Doları almak lazım o zaman da ben alamam yani.
Fakirlik olduğu için.
Dolmuyor. Dolmayınca da <laughs> bir şey yapamıyoruz yani.
Ama olsaydı bir 15.000 doların falan muhtemelen E87 kasa 1.16'yı BMW alırdım.
Olsaydı işte bu yüzden olmayabilir yani.
Alacak insanlara da şanslar dilerim. İnşallah hayırlı olsun. Umarım alabilirler.